Evet, bugün Kakapar'ı oynuyoruz arkadaşlar. İlk önce kanalıma abone olun. Like atın. Sizi çok seviyorum. Evet, başlayalım. Çok ses var ya. O çok iyi bu. Az kalsın ölüyordum. Burada kıyafetler var arkadaşlar. Alıyoruz. Ya ben de tam hızlandırdıktan sonra geliyor. Yine sıfır biletim var maalesef ki. Alıyorum. Evet, oynuyoruz, tekrar oynuyoruz. Play diyor. Ama bir bilet olduğu için vermeyeceğim. Biletimi harcamak için böyle yapabilirsiniz. Ay ay ay. Arkadaşlar ölüyordum. Arkadaşlar yemek yedim. Hiç oynamadım. Yani hiç oynamadım. Ama hmm, hmm. E şimdi sizlerle beraber oynuyoruz. Bu fotoğrafını da attım arkadaşlar. On like, yirmi like gelirse arkadaşlar Kakapar'ın ee, başka bir oyun yükleyeceğim size. Bana oyun adını söyleyin, yorumlara atın. Ondan sonra ben tek tek size vereceğim arkadaşlar. on like'a elli, elli abone yapacağım. Burada Kakapar'ımız acıkmış. Burada da her şey için reklam falan, bak Kurumi falan var. Burada uyuyor. Uyuyor arkadaşlar. Burada kitapları sırayla çıkartacağız sizinle beraber. Burada oyunlar var. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Sesimi de full yaptım çünkü sesim kısık olduğu için. Burada olduğu için biraz Allah Evet, mesela gidelim. Şey yapmayalım. İstemiyorum dedim ya. Güzel bir ya. Adam benim bakın. Bir de şey dedi bana. Üzgünüm. Çok kötü şaka lan. Müp olmuş. Lan şaka ben sevmem arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Şaka dedim severim ama e, sevmem sevmem. Ben şakası yok. Bana bir de şaka yapmayın arkadaşlar. Ben üzülüyorum. Ayrıca hmm, neyse. Ben bir Roblox'un nasıl açıldığını göstermiştim. Ve ben onu gelmiştim. Çünkü boş bir şey. Şu anda videodan sildim bu arada. Ve lan dedim ki çekmeseydin, çektim. Bazıları abone, ben onu yorum attım, o bana bayağı yorum atıyor. Ve kanalıma abone ol benim, ben onun kanalına aboneyim. Hep Roblox'la alakalı çekiyor yani. Hiç mi görmedin Roblox'u? Evet. On like, on like. Like, on like. O zaman kanalımıza bay bay diyoruz. Kanalıma abone olun.